Hayırdır ana? Yüzün niye allak bullaktır anlatasın hele.
Anlatacağım oğul.
Balayla ilgili midir? Anlat ana.
Balanın derdi büyüktür oğul. Bir hatun için en çetin imtihanla sınanır.
Neymiş o imtihan? Anlatsana. Diyesin ana, merakta koma gayrı.
Moğol saldırdığında aldığı yara, aranıza giren karanlık o yaradandır oğul. Seni sevmediğinden değil, sana evlat verememe korkusundan başka hatun bak demiştir.
Kim der bunu? Ne belli? Hiç ben bu sebepten ötürü onu bırakır mıyım ana?
Bilirim oğul, bilirim. Senin sevdan da yüreğin kadar kavidir. Balaya bakan hatun demiştir. Aldığı yaradan sonra Allah'tan ümit kesilmez demiştir. Allah'tan ümidini kesmez elbet. Lakin içi içini yer kızcağızın.
Kim bilir neler düşündü, neler kurdu. Keşke daha çok üstüne gideydim. Daha önce öğreneydim.
Bir müddet kendi derdiyle kavrulmuştur. Lakin imdi dert ikinizin derdidir. Siz birbirinizi sevmekten çok birbiriniz için can ortaya koyarsınız. Bilirim, bunu da atlatırsınız evelallah.
Bana yine analık ettin. Yüreğime su serptin. Bana işin aslını öğrendin ya. Allah seni başımdan eksik etmez sana. Eksik etmesin.